Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize iyi akşamlar. Neden? Çünkü akşam oluyor. <laughs> Sabah izliyorsanız da günaydın. Neredeyim? Havalimanındayım. İki hafta kaldığım memleketimden, ailemden, sevdiklerimden ayrılma vakti geldi. Geri dönüş yoluna başladım. Umay'ı da çok özledim. Kızım. Hiç keyfi yok anladığım kadarıyla. Yokluğumda. Gidince bana biraz trip atacak, neredesin sen falan diye de. Onun canını yerim ben ya. Ha güzel kızım. Neyse. <laughs> En büyük isyanı da Coşkun sağlayacak şimdi. Ha- hala kümesin etrafında dolaşıyormuş. Tavuklar kapalı ya kümeste. <laughs> Çıldırmış. Gidince gıdaklayacak muhtemelen beni ama neyse, neredesin sen diye. <laughs> Evet dostlar. Böyle aslında sıkıntılı ama kendime iyi dersler çıkartabildiğim bir iki hafta oldu. Zor ve önemli olaylar yaşadı. Yaşadık daha doğrusu ailecek. Dönünce detaylıca oturup karşılıklı bir sohbet videosu çekeceğim. Onda anlatacağım size olanı biteni. Sonrasında da artık bir kampa gidelim değil mi? Şöyle şu üstümüzdeki bir stresi hep birlikte atalım doğaya. Şimdi ben içeri gireyim artık. Ondan sonra yolculuğumuz başlasın.
Evet dostlar, indim. İlker abi sağ olsun almaya geldi, hem de bir sürpriz de geldi böyle. Ben Doblo'yla bekliyordum. <laughs> Ne yapıyorsun abi, iyisin?
Çok şükür, seni sormalı.
İyiyim ben de, sağ olasın. Bugün önce kargomu sonra beni aldın. Sonra kargocu abimizin <laughs> arabasıyla da <laughs> yine beni almaya geldin. Allah iyi oldu. Size ne var ne yok?
İyi çok şükür, bıraktığın gibi. Sen gezdin geldin, evdekileri gördün.
Aynen, evdekileri gördük. Hasret giderdik. İşte birkaç sorun yaşadık. Malum biliyorsun. Atlattık çok şükür.
İyilerse sıkıntı yok.
İyiler iyiler şimdi. İşte bakalım Umay kızımı özledim. Ne yapıyor, ne ediyor. Bu arada Mustafa'ya da çok teşekkürler. Benim yokluğumda gitti geldi, ilgilendi. Ona da buradan selam olsun. <laughs> Hadi dostlar, şimdi birazdan Umay'la buluşma anı geliyor. Evet dostlar, eve geldim. Bakalım Umay ne yapacak? Kızım. Hani benim güzel kızım. Hani benim aşkım. Hani benim güzel kızım. Neredemiş benim aşkım? Ne yapıyorsun aşkım? Ne yapıyorsun güzel kızım? Ne yapıyorsun? Gel salayım seni. Gel. Gel salayım kızım seni. Heh. Dur. Dur, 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 sakin ol. Hani kızım? Hani kızım gel. <laughs> Gel, gel. Evet, kargom gelmiş burada. Anahtarımızı bulalım, kapımızı açalım. Hani kızım? Nerede benim kızım? Nerede benim kızım? Nerede benim kızım? Hani benim kızım? Hani kızım? Gel, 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 gel buradayım gel. <laughs> Gel salak kızım gel. Hani kızım? Gel. Hani kızım? Hani... <laughs> Şşt. Kız gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, gel kız. Gel benim kız. Benim güzel kız. Hani kız?
Heh, heh, kokla kızım. Kokla, kokla benim güzel. Heh, özledin mi sen beni? Özledin mi güzel yüzlü kızım? Ben de seni çok özledim. Tipini yedim. Hani kızım. Ağzını yerim. Ağzını yerim ben senin. Özledin mi kızım sen beni? Özledin mi? Heh, heh, heh. Bakayım suyun ne durumda? Suyum var. İçi biraz yeşermiş. Onu temizleriz. Umay buraya gel. Mama kabı yarıya inmiş. Ama var daha içinde. <laughs> Uzun zamandır hiç bu kadar bağlı kalmamıştı. Şimdi özgürlüğünün tadını çıkarsın. Kızım. Hani benim güzel kızım benim. Hani benim güzel kızım. İhtiyaçlarını giderdin geldin mi sen? Karnını da doyurdun mu? Ben yokken çok mama yememişsin. Normalde o kutuyu bitirmen lazımdı kızım iki haftada. Hı? Ne güzel kızım benim, bakışını yedim. Gel, gel, gel. Gel kızım gel, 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 gel. Tipini yedim. Kam yaran ne durumda? İyi bir şey kalmamış. İyileşmişsin kızım. Aferin benim kızım. Aferin benim güzel kızım. Ben seni çok özledim. Sen de beni özledin değil mi? Hı? Benim bakışı güzel kızım. Hani kızım benim. Hani benim tipini yediğim. Ah benim güzel kızım. Ah benim güzel kızım. Vallahi dostlar çok özlemişim. Deminden beri bayağı seviş, seviştik, oynaştık. Sakinledi zaten. <laughs> Az önce böyle daha heyecanlıydı. Şimdi tamamen böyle oh dedi. Geldi bizimki. Bu arada memleketten <laughs> yine dur kızım dur. Dur kızım dur şimdi dur. Ben seni sevmeye devam edeceğim kızım, tamam. Evet geliyorum memleketten <laughs> enteresan şeyler getirdim. Bu bir sahne ışığı. Belki işte videolarda falan kullanırım. Videolarda değil de canlı yayınlarda belki iş yapar. <laughs> Bu da çakar lamba. Ben seviyorum, ben böyle şeyleri seviyorum biliyorsunuz. <laughs> Bu da işte şöyle klipsi bir tane pervane. Malum gündüz kırk dereceyi bulmaya başladı burası. Bunun da klipsini işte bir yere takıp yatağın başına olur, işte otururken dışarı olur, burada masanın köşesine olur falan. İş görür. Şimdi gidip seksen yüz lira verip almak istemedim. Bu da yeterli. Yetmezse bakalım, bakacağız. <laughs> Bu arada Aden'in en son çizdiği şaheser resim orada gerçi yarım kalmıştı. Yani gitmeleri gerekti. Daha sonra devam edersin dedik. O yüzden silmedim de. <laughs> Bir dahaki gelişinde tamamlayacak inşallah. Allah dostlar.
Bu bölümümüz de böyleydi. Bir yolculuk hikayesiydi. Önümüzdeki bölümde bu iki haftada neler yaşadım, ne gelişmeler oldu hepsini anlatacağım. O yüzden abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.